Bilbul TV'den hepinize merhaba çocuklar. Ben Buse Öğretmen, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte G sesini işleyeceğiz. Hep birlikte harfimizi tanıyalım. Şimdi çocuklar, G sesini çok dikkatli dinlemenizi istiyorum. Şöyle tuttum ve içeri doğru çevirdim. Tuttum ve içeri doğru çevirdim. Harfimiz bu. Bu da küçük yazılışı. Bu da küçük yazılışı çocuklar, bu şekilde. Hemen satırımızı çizelim. Bir satır büyük, bir satır da küçük yazalım. Önce büyükle başlıyoruz. Evet çocuklar, şimdi bir satır büyük, bir satır küçük yazalım. Evet, bir satır büyük, bir satır küçük yazıyorum ben. Sizler de bu şekilde yazabilirsiniz. Şimdi çocuklar, eğer yazdıysanız size çok önemli bir noktadan bahsedeceğim. Çocuklar bakın şimdi. Bizim iki tane G sesimiz var. Bir tanesi yumuşak, bir tanesi de kalın diye geçiyor. Şimdi bu biraz önce gördüğümüz kalın sesimiz. Yumuşak olan sesimizde de yine aynı şekilde harfimizi yazıyoruz. Fakat üzerine bir şapka koyuyoruz çocuklar. Bakın aynen bu şekilde. Harfimizi yazdık. Fakat üzerine bir şapka koyuyoruz. Bu yumuşak harfimiz oluyor. Yine küçüğü de yazarken Üzerine bir şapka koyuyoruz. Çocuklar, iki harf arasındaki en büyük kural, hiçbir kelime, hiçbir sözcük, hiçbir hece yumuşak G harfiyle başlamaz çocuklar. Yumuşak sesimiz, yumuşak G'miz her zaman kelimenin ortasında geçer. Şimdi sizinle örnekler göreceğiz. Hem kalın hem de yumuşak sesimizle ilgili. Yazalım. İsim olarak başlarsak daha iyi aklınızda kalır. Örnek olarak gözlük yazdık. Gözde ya da görme organımız göz. Fark etmiyor. Bakın çocuklar, bu normal G sesimiz. Peki bir isim düşünelim ya da bir nesne düşünelim. Ne olabilir? Yağmur. Yağmur yazıyoruz. Şimdi çocuklar tam da bahsettiğim örneğe geldik. Bakın burada yumuşak G sesi var. Tam ortada. Neden? Söylerken dikkat ederseniz bir yumuşama geçiyor. Bakın. Yağmur. Yağmur. Biz şöyle demiyoruz değil mi? Yamur. Yamur demiyoruz. Yağmur diyoruz. Yağmur derken A yumuşuyor gibi geliyor bize. Aslında yumuşayan ses A değil. Ortada bir harf var çocuklar. Yumuşak G harfi. Ya da işte ne diyoruz? Sıvı yağ diyoruz değil mi? Katı yağ, sıvı yağ. Aslında biz yağ demiyoruz. Yağ dersek şöyle bir şey olur. Şöyle bir şey olur. Ama bu değil. Biz yağ derken aslında bunun sonunda bir yumuşak G sesimiz var. Ama söylediğim gibi hiçbir kelime ortasında olabilir, sonunda olabilir ama hiçbir kelime yumuşak G sesiyle başlamaz. Şimdi G sesine geri döndüğümüzde ne olabilir başka çocuklar G sesi? Gizem yazalım. Gönül. Çok sevdiğimiz tropik bir meyve var. Nedir o? Greyfurt yazalım. İsimleri siliyorum. Yazmışsınızdır ya da anlamışsınızdır diye düşünüyorum.
Evet çocuklar. Eğer yazdıysanız şimdi silelim. Hazırsanız metnimize geçelim. Okuyalım çocuklar. Gaye, yengem dergisini aldı. Sallanan sandalyesine oturdu. Gözüne gözlük taktı. Günü çok güzel geçti. Bir de hızlı okuyalım. Dergi. Gaye yengem dergisini aldı. Sallanan sandalyesine oturdu. Gözüne gözlük taktı. Günü çok güzel geçti. Şimdi bunu yazdıysanız siliyorum çocuklar. Bunu yazalım. Bu kitabınızda yok. Evet çocuklar, şimdi hem normal G'yi hem de yumuşak G'yi aynı metinde görme fırsatımız olacak. Yağmur. Ya, yağmur, ya. Bakın çocuklar, bu kelimelerde, bu cümlede sürekli yumuşak G sesi görüyoruz. Şırıl şırıl ya. Yağmur çok güzel yağıyor. Bakın çocuklar, burada hem yumuşak G hem de normal G aynı cümlenin içinde geçmiş. Sokaklar ıslanıyor. Gökyüzü ağlıyor. Şimdi bir daha okuyalım. Yağmur. Ya, yağmur, ya. Şırıl, şırıl, ya. Yağmur çok güzel yağıyor. Sokaklar ıslanıyor. Gök yüzü ağlıyor.
Anladığınızı düşünüyorum çocuklar. Bugünlük dersimiz bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Eğer bu konuyla ilgili aklınıza takılan bir şey olursa, anlamadığınız bir yer olursa yorumlara soru bırakabilirsiniz. Hoşça kalın. Görüşürüz.